Bugün benim için önemli bir gün. Hayatımda yeni bir dönem başlıyor. Bir hedefim var, bir amacım. Dünyamı alt üst eden kocamı bir canavara dönüştüren, ailemin itibarını yerle bir eden olayları ve tüm sırları çözeceğim. Annem beni anlamıyor, bana inanmıyor. Çabamı yersiz buluyor. Ona yanıldığını kanıtlayacağım. Ben İpek Gümüşçü. Emniyetin yeni psikoloğuyum. Bugün ilk iş günüm. Heyecanlıyım ama korkmuyorum.
Ay korkuttum pardon. Kahvaltı hazır onu diyecektim. Peri Hanım nerede kaldı diye soruyor.
Bak görüyor musun? İlk günden geç kalacağım. Siz başlayın kahvaltıya. Ben de 5 dakika içinde geliyorum, tamam?
Tamam.
Görkem, anneciğim çantanı al. Hadi gidiyoruz.
Sen bir şey yemeyecek misin abla?
Yok zaten geç kaldım. Nazlı da kapıda bekliyor. Hadi anneciğim.
Bana bak.
Anneciğim vallahi hiç kavga edemeyeceğim. Geç kaldım zaten. Hadi.
Sen işe geç kalmak istemiyorsan o kıyafetlerini geceden hazırlayacaksın, tamam mı? Ayrıca ben bu evde olduğum süre boyunca kahvaltılar ailecek yapılacak efendim.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.